Lütfen kal orada. Merdo yapma. Yapma sakın.
Sultan dur. Latif'in kahyası Halis bir gün bana öyle bir şey söyledi ki.
Merdo sus. Sus artık sus.
Biz Ayten diye bir kadını nezaretten çıkardık. Artık kadın beyime ne dediyse bunun bir ebe anası varmış Bağlı İsa köyünde. Latif Bey'im git sor soruştur. Bu kadın gerçekten anası mı? Raziye kadının ebeliğini yapmış mı öğren dedi.
Ben de peşine düştüm. O köye gittim.
Sus. Sus artık sus.
Bir dakika, bir dakika.
Raziye kadın bir erkek çocuk doğurdu.
Celal Ağa'yı öldürecektim ben. Elimden kaçtı. Öldürecektim. Bu sır da sonsuza kadar unutulup gidecekti. Ama madem sen onun bütün zalimliğine, zorbalığına kadar her şeyinle yanındasın, o zaman öğren ki o bir katil Ömer. Sen o katilin oğlu olamazsın. Sen onun kanından değilsin. Sen Celal Ağa'nın oğlu değilsin. Sen Osman Ağa'nın oğlusun.
Hayır! Hayır Merdo! Merdo!
Erdoğan.
Merdo!
Ve Celal Ağa, en çok da senin için bulacağım o cevabı. Ve yemin olsun ki bu senin son cevabın olacak. Babam Osman Ağa'nın ruhu dirilecek. Kaybedilen ne varsa alınacak. Kaderin hakikati.